Adana Milletvekili Sayın Müzeyyen Şevkin, buyurun.
Ederim Sayın Başkan. Ülkemizi yasa boğan altı Şubat depremlerinin üzerinden tam sekiz ay geçti. Kalıcı konutların akıbeti tam olarak bilinmiyor. Deprem bölgesinde ve özellikle Antakya'da yağmurlar altında kalan insanlar gıdaya, suya ve hijyen malzemesine ulaşamıyor. Orta hasarlı binaların yıkılacağı ve hak sahiplerine konut verileceği söylenmesine rağmen bugüne kadar hala hiçbir işlem ve iş yapılmadığı için insanlar çaresiz şekilde bekliyor, eşyalarını dahi alamıyorlar.
kırkı doldurduk, on, on
Ayrıca birden fazla evi hasar gören afetzedelere sadece bir konut hakkı bile tanınmıyor. Ne yazık ki büyük şehirlerde aynı ilçede biri hasarlı biri hasarsız binası varsa bu hak sahipliğinden faydalanamıyor. Bu sorunların çözümü için daha ne olması gerekiyor? Yine on bin lira kira yardımından yararlanamayan vatandaşlar var. A K P hükümeti deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrasında almadığı